Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda hat takma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlıyoruz. Xiaomi telefonunuzu öncelikle kapatıyorsunuz. Elinize ataş benzeri bir nesne alıp telefonunuzun yanındaki sim kart yuvasını çıkarttığınızda kolaylıkla buraya hattınızı yerleştirip takabilirsiniz. İşte çift sim oluyor, bazen tek sim. Bunlara göre iki tane de veya tek hat buraya takabiliyorsunuz. Ardından yerine yerleştirin sim kart yuvasını. Telefonunuzu açıp kapatıyorsunuz. Bunları yaptığınızda hattınız artık kullanıma hazır hale Xiaomi telefonunuzda gelecektir. Dediğimiz gibi ama burada önemli olan husus Xiaomi telefonunuzun desteklediği işte hat türlerinden bir tanesi olması gerekiyor. İşte micro S D ya da e, ne diyelim nano sim gibi e, şeylere de dikkat etmeniz gerekiyor boyut olarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.